Ulan benim kask sağlam da alabiliyorsan al onu.
Şimdi Rasim abi diyorum. Rasim abi beni anladı herhalde. İbrahim abi soldan alana girsene. Ağaçlardan.
Adam bana bakıyor. Oy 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 oy.
Görememiş seni ya.
Hmm.
Çatıda.
Çatıdaki çok tehlikeli abi bu çatıdaki herif.
Nasıl yaparsın?
Yeri çok güzel.
Alanda değil ki o. Çıkmak zorunda. Sis var mı Turan abi?
Bende iki tane var.
İbo yürü bence, görmüyor seni şu an.
Arabaya bindiler. Sola sola geçtiler.
İbrahim'in yanındalar.
Buradalar.
Marked a location.
Çok vurdum lan. Oğlum öl artık lan. Hadi be.
Ah be.
Çok azdı canı.
Abi ben bir şey diyeyim mi? Oğlum niye ölmedi lan?
Aa,
<laughs> Çok vurdum ben. Bak vurdum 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 vurdum.
ya
Artık mermim bitti artık bir yerden sonra.
6x takılıydı ondan vuramadım herhalde ben.
Bu arada bir tanesinin canını gördün mü sen? Canı yoktu bir tanesinin. Sen önce öbürünü vurdun, canı bir olan vurdu seni.
Hmm.
Hmm.
Pozisyon avantajı ya. Tamamen yani üstte kalmak avantaj ama işte fark edemiyorsun ki nereye gideceğini alın. Gene elimizden geleni yaptık yani. Güzel maçtı da.
Adamlar alanda durur dedim, durma değil mi?
Alan değiller ki abi onlar. Durmayacaklardı zaten.
Ev alan değildi ya.
O gittikleri...
Yok, hayır hayır.
Ha, İbrahim abinin oraya mı diyorsun sen?
İleri. Evet evet, orayı diyorum.
Yok galiba onlar şöyle düşündüler. Birimizden birimiz bu maçı alacak dedi. Çünkü açık alan.
Hmm. Ata abim ilk kez yıldız gönderdi.
6x takılı yakalandım ya.
Ha Joker gidiyor. Joker karşıya geçiyor.
Baba sağa geçiyor, baba sağa geçiyor.
Tamam bir yana bak Joker.
Adamsın abi. Adamın dibisin.
Sol olabilir mi?
Abi arabayı alıp gidelim mi oraya? Alan orada zaten. Arabayı alıp oraya gidelim Salih abi.
Arkadaşlar solda mı bunlar?
Soldan şuradan çıkarsa ölürüz de.
Marked a location.
Hadi gidelim. Joker ezmeye oynayalım mı?
Bilmiyorum.
Veyahut da ben gideceğim abi, bir şey yapacağız.
Geldim. Ama Salih abi aşağıdan git, aşağıdan git, buradan git, buradan git. Aynen buradan git, buradan git, buradan git. Aynen aynen.
Marked a location.
Böyle, böyle git.
Hadi oğlum.
Alana bir yere gireceğiz.
Onlar baygına gidiyor. Joker arabayla ezeceğim, sen hazır ol.
Abi alan dışına çıkma. Atar'a ezdin onu.
Joker solda.
Tamam öldü baygın.
Joker.
Helal.
Joker aldın onu Joker. Ezme onu Joker. Ya dur Joker dur.
Canım yok, canım yok, canım yok.
Marked a location.
O da yedi. İşte bu.
Be.
Chat.
Ay.
Chat bu yine.
We're the best.
Oy canım yoktu be.
Bir de 33 kilo olduysa eğer bir 1000 yıldız daha gelir.
Eyvallah.
Chat bir beğeni alırız bakın.
Cana bak.
Şu fight'a bir beğeni gelir arkadaşlar. Attınız o beğenileri. Uy, acayip heyecanlı oldu. Alırız beğenileri, alırız tebrikleri. Attınız arkadaşlar. Uy, fena oldu chat.
Ay.